Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün İnci'nin tabletini ele geçirdim ve bugün size şaheser yapacağım ekranda. Resim çizeceğim.
Arkadaşlar ben İnce ele, ele geçirmedi de şimdi aldı, ben video çekeyim resim çizeceğim dedi.
Bu arada ben
Ben de tamam yap dedim. Verdim.
Evet arkadaşlar, bu arada tanımayanlar için ben de Kevser. Ee, diğer videolardan tanırsınız zaten. O zaman başlayalım.
Aynen. Aynen.
Hmm, şöyle ne çizsek? İlk önce bir renk nerede kız bunda? <laughs>
Kız şuraya bas. Kevser benim tabletimi tanımıyor. İstediğin renkleri buradan seçebilirsin.
Ee, mavi yapalım. Mavi yok.
Kız tamam gir. Kız tamam bitti de.
Bitti. Evet.
Şuraya mavi ya.
Heh, anladım.
Kız dur olmadı.
Arkadaşlar biz burada tepiniyoruz. <laughs> Tamamdır.
Heh. Bir dakika, burada ne yazıyor? Böyle Korece bir şey mi yazdın? Ne yaptın? Kevser. Ay dur, Kevser için ben bir şunu ayarlayayım geliyorum. Ayarladık geldik sonunda ya.
Evet arkadaşlar. E, şimdi size bir tane bulut çizeceğim.
Hayır Kevser şaheser dedin.
Evet işte şaheser bulutu. <coughs> Helal kızım helal.
Ben böyle beyazlarını yapacak falan.
Şöyle siyah yapalım. Şöyle kirpikleri olsun arkadaşlar.
Ay Kevser okulda çok tatlı.
Evet.
Onu çiziyor galiba.
Yok, evet onu istiyorum. <laughs> Burada bir tane gülümseyen bir tane
Dil yap dil.
e, buna bir isim koyalım. E, ismi Hamdiye olsun.
Hayır. Hamdiye Fadi. Hamdiye Fadik.
Hayır, Hamdiye. Evet, ismi Hamdiye. Yok ya, ismini renkli yazalım.
Tamam.
İlk silelim şurayı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Hamdiye'nin suratı çarpıldı ya, bir dakika.
Hayır biraz çarpık olsun.
<laughs> Çarpık.
Çarpık çiziyoruz. Hamdiye çok güzel oldu maşallah. Kevser seni şaheser yaptı.
Elim titriyor.
<laughs> Kalem titriyor olmasın. Dilini kırmızı yap ya. Dilini kırmızıya boya.
Yeşil yapacak halim yok.
Çok <laughs> renksiz oluyor.
Ana bak ağzı gitti Hamdiye'nin.
<laughs> Hamdiye, Kevser seni birazdan gebertecek diyebilirim. Yavru ağzı renk yap yavru.
Tövbe. Hey kırmızı. Yavrum bu.
Tamam var o zaten Kevser. Kız bitti. Kevser dur. <laughs> Arkadaşlar kız dursana be.
Ben yapacağım. Tamam hadi.
Bak arkadaşlar böyle istediğin renkleri yap.
Hadi ablamızın sözünü dinleyelim.
Bak böyle yan yan yap bak. Her renk var.
Tamam anladım. Kırmızı.
Tam aldık zaten. Arkadaşlar Kevser'e hiçbir şey dinletemedik.
Hamdiye'nin ayıp oluyor yani.
<laughs>
Hamdiye'nin sucuk gibi dili olsun. <laughs>
Tamam.
Tamam şimdi siyah.
Adını yeşil yaz.
Yok, ilk önce siyahla şurayı.
Ha.
Hı. Tamam. Şimdi Hamdiye'nin adını yazacağız arkadaşlar.
Sarı, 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 sarı.
Hayır. Mor. Hayır dedi.
Ya zaten mavi şey mor yakın.
İyi tamam, hadi sarı yapalım. Seni mi kıracağım?
Fenerbahçe yapalım.
Hayır ya, Fenerbahçe olmasın.
<laughs>
Orta karar yeşil.
Artık kadar yeşil.
Adı Hamdiye olmasa mı ya? Ne olsa adı?
Hamdi Hamdi efsane.
Hamdiye erkek ismi galiba. Yok, Hamdi erkek ismi.
Hayır. Hamdiye.
Hamdiye.
<coughs> Ay kesin yazısı efsane.
Tabii canım, üstüne yazı görmem.
<laughs>
Böyle güzel yazı tanımam.
Benim yazıma da bir bakalım lütfen.
Hayır hayır. Senin yazını biliyorlar lütfen.
Lütfen. Lütfen lütfen.
Arkadaşlar İnci'nin e, fen, fen bilimleri dersini dinlerseniz yazısı mükemmel.
Anne teşekkürler.
Ayrıca hadi.
Canlarım. <laughs> Ne, ne çiziyorsun o ne öyle?
Hamdiye'yi çizdim.
Üç tane atmışsın o ne?
Şimdi yağmur yağdırıyor Hamdiye.
Hamdiye yağmur yağdır lütfen. Bak şu an güneş.
Evet. Ama bu renkli yağmuru. Şu mor yağsın biraz.
Annem olmuş Kevser. Benim eserim bak sarıyla turuncu lütfen yap.
Tamam, sarıyı da yapacağım, turuncu da. Seni mi kırayım canım?
Kırma canım.
Gelmişiz B F F'imizin evine. Arkadaşlar ölmeden bu videoyu bitirirsem ne mutlu bana. Tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar çektiğim B F F Day günü vardı. Onu bana Kevser yap demişti ve
Evet, bizi bizimle yapmasını bekliyordum ama gitti Naz'la yaptı.
Naz kim ama kendim tasarladım, adını da kendim verdim.
Gerçek Naz olsaydı ben seni mahvederdim.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka, sadece bizimle arkadaşlık yapacak halin yok.
Yani ama önemli değil, sen benim B F F'imsin.
Canım ya, sen de benim.
Evet. Bir de
Evet arkadaşlar, son olarak pembe de yapacağım.
bir de Eciş var, Eciş. Kız beş dakika oldu, bitir şunu hadi.
Evet, e nereden görüyorsun kız? Heh.
<laughs>
Arkadaşlar Ecişimizi unutmayalım. Ecişimizi de seviyoruz. Oradan buna öpücüklü selamlar.
Aynen. Dur dur şuradan.
Ne yapacağım?
Kız şuradan dur bekle. Ay Kevser bir renk yapayım dedim, dur dur diyor ya.
He. Tamam dur.
Ay pembe çok güzelmiş. Aa.
Evet arkadaşlar, Hamdiye'yi çizdik. Şimdi adımı yazayım.
Kız.
Elim titriyor. O yüzden yazım zaten kötü. Daha da kötü oldu.
<laughs>
Kevser şöyle. Kevser, Kevser, Kevser. Saçma sapan bir şey yaptım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, şöyle kalpler. Bu kalpler ve kalpler size, yıldızlar da İnci'ye.
Teşekkürler.
Ama size de yıldız hediye edebilirim.
Aynen et hadi.
<laughs> Dur şöyle yazalım. Arkadaşlara.
Kız tamam donattın ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun Evet bir videonun daha sonuna geldik.
Hadi kapanışı da Kevser yapsın.
Umarım bu videoyu beğenirseniz. Eğer ki videoyu beğenirseniz İnci'nin kanalına like atmaya ve like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Ben burada konuşmayı unuttum galiba. O yüzden bugünlük bizden bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl kapanıyor bu?
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. <laughs>